Çözüm sürecinin olmazsa olmazlarından biri hasta tutuklulara yönelik e, bazı adımların da atılması hükümet tarafından ama e, bu konuda on yedi yıldır yaşanan neyse aynı durum devam ediyor. Mesela Aysel Doğan kanser hastası, on yedi yıldır cezaevinde, o yüzden on yedi yıl dedik ve hala bırakılmıyor. Sivil toplum örgütleri Aysel Doğan için bugün Adalet Bakanlığı'nın önündeydi.
İ H D, TUHADFED ve Demokratik Alevi Derneği üyeleri on yedi yıldır cezaevinde tutulan kanser hastası Aysel Doğan için Adalet Bakanlığı önündeydi. P K K lideri Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine bin dokuz yüz doksan dokuzda Avrupa'dan gelen ve Aysel Doğan'ın da içinde olduğu barış grubunda yer alan İmam Can Bolat ise devletin tüm barış elçilerini öldürme amacında olduğunu savundu.
Barış gruplarının geleceği haberleri üzerine dönemin Başbakanı Sayın Bülent Ecevit gelsinler hoşgörüyle karşılanacaklar demişti. Ancak bu hoşgörü on beş ile yirmi iki yıl arasında değişen ağır hapis cezaları ile karşılandı. Dünyanın hiçbir yerinde örgütlerin örgütün gönderdiği barış elçilerine Türkiye'deki gibi bir yaklaşım gösterildiği görülmemiştir. Hastalığının dikkate alınarak kısa zaman içerisinde esaret koşullarının kaldırılmasını istiyoruz.
Kanser hastası Doğan'ın serbest bırakılması için TUHADFED üyesi Meral Vuranok da hükümete çağrıda bulundu.
Hastalanan tutsaklarla bilinçli olarak doğru teşhis konulmuyor. Yani devlet idam cezasını vermiyor ama yavaş yavaş öldürmek için elinden geleni yapıyor.